Mu size soruyorum. Peki bu şekildeki bir hareketi ulusal basına, televizyonlara, ana haber bültenlerine süsleyerek, ekleyerek, değişik görüntülerle bütünleştirerek bütün Arhavili'nin görüşüdür diye yansıtanları hep beraber kınayalım mı? Bu davranışı kınıyoruz. Benim bugünkü açıklamamın ana konusu bu. Bu Arhavi'nin görüşü değildir. Bu Arhavili'nin bir davranışı değildir, Arhavi'nin görüşü değildir. Arhavili medeni bir şekilde olması gereken yerde hakkını arar, hukukta arar. Ondan sonra böyle bir saygısızlık değil kendi iş adamımıza, değil kendi belediye başkanına, hiçbir yabancıya dahi yapmaz. Biz böyle öğrendik, böyle yaşıyoruz. Bundan sonra da gelecek neslimiz bunu böyle yaşayacak. Siyaseti omurgalı yapmak gerekiyor. Bizim siyasi büyüklerimiz vardı. Geçmişte ülkenin bölündüğü, sağ, sol veya çeşitli mihraklar şeklinde bölündüğü dönemde bile Arhavi'de her şey birlik beraberlik içerisinde, güzellik içerisinde o süreçler yaşandı, atlatıldı. Şimdi siz o dönemde yapılmayan, atılmayan sloganları bugün Arhavi sokaklarında dolaşarak atacaksınız ve ondan sonra bindirilmiş kıtalar şeklinde dışarıdan getirilen katılımcılarla bu bir Arhavi'nin görüşüdür, Arhavi'nin fikridir şeklinde bütün dünyaya tanıtacaksınız. Bunu kınıyoruz. Arhavi'nin sesi budur. Buradayız biz. Herkes burada. Herkes burada. Bütün sivil toplum kuruluşları burada. Buradan sesleniyorum. Bütün Arhavililer adına ben bu duruşu kınıyorum ve bizim duruşumuz olmadığını söylüyorum. Bu yanlış üslubu söylüyorum. Eğer ben, hayır efendim ben bu görüşe katılmıyorum, benim görüşüm diğer şekildedir diyen varsa da gelsin kendi fikrini açıklasın. Ben bütün Arhavililer adına bütün Arhavililerin böyle düşündüğünü inanarak söylüyorum. Tekrar söylüyorum, karıştırmayalım birbirine. Bir hak aramaya karşı bir itirazımız yok. Medeni bir şekilde, hukuki zeminde, yasal zeminde yapılan hak aramalar, itirazlar, toplantılar bir belediye başkanı olarak onun zeminini hazırlamak da bizim görevimizdir. Ancak anarşi yaratmadan, hele hele kimseye hakaret etmeden, özellikle şehrin kalabalık olduğu hafta günü cadde sokakta gezip de bütün Arhavi'de faaliyetler böyledir şeklinde dışarıya görüntü vermek bize yakışmıyor. Çünkü biz hedefleri olan bir ilçeyiz. Turizm diye herkesi ilçemize davet ediyoruz. Yatırıma davet ediyoruz, turizm yatırımlarına. Bakıyorsunuz televizyonlarda Arhavi'de katıl menege, defol menege, katıl belediye, memleketini satan belediye. Size soruyorum, Arhavi Belediye Başkanı Coşkun Hekimoğlu olarak neyi alıp sattığımı burada herkese ispatlayacaklar. İspat edemezlerse kendileri satıcıdılar, kendileri hırsızdırlar. Buradan sesleniyorum onlara.
Hedeflerimiz olan ilçeyiz. Birlik beraberlik içerisinde bugünlere geldik. Seçimleri dahi kol kola omuz omuza hoşgörü içerisinde gerçekleştiriyoruz. Bundan sonra da sorunlarımızı birlikte çözeceğiz. Arhavi'de sorun değerlendirecek olan, yatırımı, geleni, gideni, olanı olmayanı değerlendirecek olan platform budur. Biziz. İşte burada. Belediye burada. Ticaret odası başta olmak üzere bütün odalarımız burada. Kurum kuruluşlar burada, muhtarlıklar burada. Bu işi değerlendirecek olan platform budur. Zaman zaman gelir değerlendirir. Bu konuda bu sürece katkı yapmak isteyenlere de yanımıza davet ediyoruz. Nasıl yapacağız biz bunu? Olması gerektiği gibi yapacağız. Yöntem budur, üslup budur, yetki de buradadır, sizdedir değerli Arhavililer.